Türkiye genelinde polis ve jandarma ekiplerince yapılan uygulamada çeşitli suçlardan aranan altı yüz doksan dört şüpheli yakalandı. İçişleri Bakanlığı ülke genelinde eş zamanlı güvenli eğitim uygulaması yaptı, okul servis araçları ve personel denetlendi. Uygulamaya kırk üç bin beş yüz altmış bir emniyet ve jandarma personeli katıldı. altmış üç bin yedi yüz seksen üç okul servis aracının denetlendiği uygulamada ihlaller nedeniyle toplam bin dokuz yüz altmış dokuz araç ve sürücüsüne ceza işlem yapılarak idari para cezası uygulandı. Eksikliği tespit edilen dört yüz kırk dört okul servis aracı trafikten men edildi, on iki sürücünün de belgesi alındı. Ayrıca ülke genelinde bulunan otuz üç bin dokuz yüz kırk umuma açık yerler, metruk binalar, alkol ve özellikle açık paket olarak tütün mamulleri satışı yapılan yerler gün boyunca denetlendi. yirmi beş iş yeri hakkında ise idari işlem yapıldı.